Mehmet hoş geldin kardeşim. Ayşe hoş geldin. Valla moruk bir hafta oldu yerleşeli ve ben sana bir şey söyleyeyim. Çok güzel bir ortam var. Yani aileden ayrı yaşamak. Bak ben mesela bir daha Konya'ya dönmeyi düşünmüyorum yani. Burada kalmayı düşünüyorum. İzmir'de kalacağım ve aileden ayrı yaşayıp öğrenci evinde olmak. Yani arkadaş ortamın her gün ayrı bir hangover kafası. Moruk her gün, her akşam yani ortam ve artık abi narkotik arkadaşımız oldu, anlatabiliyor muyum? Yani hani abi Esrar içki yani küvetli Muhittin dayım şu an katıldı yayına. Ve sevgili kardeşlerim, kaldığımız yerden devam edelim Muhittin dayım da katıldığına göre. Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir karınca görüyor. Diyor ki karıncaya, İlâ ayne ente habu. Yani diyor ki nereye gidiyorsun ey karınca? Karınca şöyle bir bakıyor.